No, don't you go telling, don't you go telling, don't you go.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, küçük ev aletlerimi paylaşacağım. Evdeyken böyle bir video çekmek istedim. Hem böyle yeni evleneceklere, çeyiz hazırlığında olanlara fikir olur diye düşündüm. Sizlerle kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Doğru olmak zorunda değil. Zevklerimiz aynı zaten değil. Ben kendi ürünlerimi memnun kaldığım kadarıyla sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Umarım anlatabilirim. Umarım yardımcı olabilirim bu konuda. Ben bunları alalı, ki alalı dediğim yani çeyizimde olan her şeyi değiştirdim arkadaşlar. Çünkü annemin ihtiyacı vardı, işte anneannemin ihtiyacı vardı falan filan değiştirdim. Onların yerine ben kendime aldım, benimkileri onlara verdim falan filan. Biraz değişiklikler oldu. Yani şu an aslında çeyizim için aldığım hiçbir şey <laughs> aynı değil neredeyse. O bahsedeceğim. Yani fikirlerimi sizlere söyleyeyim, nasıl yapmalısınız diye onlardan bahsedeyim. Şimdi şöyle öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben çeyizimde işte mutfak eşyaları alırken böyle biliyorsunuzdur Karaca'da orada burada sürekli çeyiz paketleri oluyor. İşte kahvaltı takımı, günlük yemek takımı, misafir yemek takımı ve işte içerisinde tost makinesinin, küçük ev aletlerinin olduğu bir paket oluyor. Biz de öyle almıştık. Bilmediğim için daha öncesinde hiç böyle bu şekilde alışverişe çıkmadığımız için biz de hep o paketlere yönelik düşünmeye başladık. İşte kahvaltı takımını hangisi seçsem, çatal bıçak takımını, çatal kaşık takımını hangisi seçsem derken ki böyle tamamen beğendiğim şeyler değildi ama dümdüz sade bir şey istediğim için onları bulmakta bile zorlanmıştım. Onları da ayrı bir videomda gösteririm isterseniz. Dümdüz kahvaltı takımı seçtim, beyaz. Kenarları gri de yemek takımı seçtim. Ne kadar kullandın derseniz bir ya da iki kez altı aydır. O yüzden şimdiki aklım olsa asla almazdım. Yani onları aldıktan sonra ben gidip Portland'dan günlük yemek takımı aldım. Sürekli onları kullanıyorum. O aldığım küçük ev aletlerinin rengini beğenmedim. Çünkü renk aralığı şöyleydi. Gri, güzel bir gri değildi. Ee, ne vardı başka? Kırmızı vardı galiba. Pembe vardı ve rose gold vardı. Rose gold şurada bir e, kahve makinem var. Bu renktendi. Kötü değil. Kullananlar da var biliyorum. Ama benim kafamda beyaz ya da siyah olduğu için her şeyde çünkü o rengi seviyorum. Beyaz siyah istemiştim. Bulamamıştık. Almış olmak için aldım. Ve bir günde biz bütün mutfağı döşeyeceğimiz için İzmir'e gitmiştik. Ee, çoğunu işte Fincancılar Çarşısı'ndan aldım. İşte A V M'den aldıklarım var. Bu Karaca takımlarının çoğunu Optimum'dan falan almıştım galiba. O yüzden de yani düşünemedim aslında. Düşünsem alır mıydım bilmiyorum. Hani ailem illa bir yemek takımın olsun, şık bir şeyin olsun dediler. Belki gereklidir de bilmiyorum. Hani şu anlık gerek duymadım. O yüzden de çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Benim size tavsiyem parça parça alın. Tabii ki daha maliyetli gelecek. O fiyat ara, fiyatı ben çok düşünmüyorum şu an hani. Ama tabii ki daha pahalıya gelir. Bu şekilde alırsanız paket halinde çok daha uyguna gelecektir. Ama dediğim gibi ben sonrasında değiştirdiğim için yine aynı şey oldu.
Direkt şeyden başlayayım. Vestel'in şu Mix Go'sundan başlayayım. Bu benim evlenmeden önce almıştık annemle. E, bundan çok memnunum. Ben bunda smoothie yapıyorum. İşte maydanoz suyu kür yapıyorum. Veya işte muzlu süt falan yapıyorum. Her şey de çok güzel oluyor. Çok güzel parçalıyor. Ayran da yapabiliyorsunuz. Ben yine siyah olduğu için bunun bir sürü rengi var. Vestel'in şu modelini kullanıyorum. İki tane başlığı var. Bunu ekstradan şimdi içine mesela dolduruyorsunuz. Ne yapacaksınız? İçine doldurup şurada kesici kapağı şeklinde kapatıp takıyorsunuz. Düğmesine bastırıp çalıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Yine bunun farklı başlıkları var. Direkt başlığını değiştirip yanınızda da taşıyabiliyorsunuz. O yüzden de çok pratik bence. Çok kullanışlı bir şey. Dediğim gibi bu Vestel'i kullanıyorum ve, ve şöyle arkadaşlar, benim takıntım bu küçük ev aletlerinde asla aynı marka olsun takıntım yoktu. Sadece istediğim beyaz ya da siyah olmasıydı. Tamamen bütün setlerde beyaz bulamadığım için farklı markalar oldu hep. Dediğim gibi şunu aldım. Bundan memnunum. Çok pratik. Her şeyde kullanıyorum. Vestel'in bu ürünü var. Sonrasında işte Rose Gold, ben bu çeyiz paketini almıştım. Çaycısı vardı, kahve makinesi vardı. Kahve makinesi şu şekildeydi ama o otomatiklerden değildi. İşte blenderları falan vardı ve sonra aradan birkaç ay geçti. Yani evlenmeden önce dedim ki ben e, beğenmedim o çaycıyı ve çaycı da şöyle, bizim Burak'la çok çay kültürümüz yoktur arkadaşlar. Yani evde oturup bir ya da iki kez altı ayda çay içmişizdir. Kahvaltılarda ara ara ama akşamları falan asla çay içmeyiz. Misafir geldiğinde içeriz. Yani içmeyiz. Onlar için demleriz. O yüzden de benim de babam ve sevgi annem aşırı derecede böyle çaydanlık çayını sevdiği için kettle'ı sevmiyorlar. Dedim ki ben ısıtıcı alayım, kettle alayım. E, çaycı almayayım. Çaydanlığım çünkü ocağın üstünde duran böyle takım halinde gold bir çaydanlığım var. O çok güzel. Onu da demlerim sürekli dedim ve çaycıyı verdim annemlere. Onun yerine annem bana şöyle bir kettle aldı. Yine daha ama düğünüm olmadan aldım bunu. Beyaz bir kettle istiyordum. Sürekli böyle yemeklere su katmak için falan ısıtabileceğim çok pratik olan şu Xiaomi'nin kettle'ını aldım. Bundan çok memnunum. Bu bayağı böyle araştırıp almıştım. Düz beyaz modellere baktım. Bu çıktı. Bu da böyle şu an ben aldığımdan sonra fiyatı bayağı artmış. Ve bu arada burada gördüğünüz bütün ürünlerin linkini aşağıya bırakacağım. E, bu Bluetooth'luymuş. Bayağı özelliği var ama ben tabii ki onları kullanmıyorum. Sadece düz beyaz olduğu için ve böyle çok şık durduğu için e, beğenerek kullanıyorum. Şuradan basıyorsunuz, kapağı açılıyor. Şurada da iki tane tuşu var. Şurada gördüğünüz. İşte sıcaklık ayarına göre kullanabiliyorsunuz. Bundan da çok memnunum. Sürekli tezgahımın üzerinde duruyor. Sürekli bunda her şeyimi yapıyorum. O yüzden de ekstra bir çaycı almadım. Yani tabii ki çaya düşkünseniz siz bilirsiniz ama çaya düşkün olan insan da bence çaydanlık çayını daha çok seviyor. En azından benim çevremdekiler öyle. O yüzden de almadım. Sonrasında yine düğünüm olmadan önce kahve makinem de bu olduğu için e, tezgahın üstünde sürekli duracak olan, hani ki tezgahta ben çoğunu koymuyorum. Kettle'ım ve kahve makinem var. Dedim ki hani sürekli bunu kullanmak istemiyorum. Sonuçta manuel bir şey. Otomatik bir kahve makinem olsun.
O da hediye geldi Mesut abimden, iş yerimizde olan bir abiden hediye geldi. Kahve makinesi alayım sana falan dedi, muhabbeti biliyormuş. Düz beyaz baktım yine. O yüzden de şu Arçelik'te şu beyaz kahve makinesini buldum. Telve diye geçiyor sanırım. Şu şekilde dört tane falan fincana bağlı kahve alıyor. Çok memnunum. Suyu kendiniz dolduruyorsunuz. Biliyorum arkadaşlar, kahve makinalarında bir sürü yeni modeller çıktı. Suyu kendisi alanlar, ikililer falan ama ben beğenmedim yine. Mesela o şeyinkini çok beğendim galiba. Bosch'un Rose Gold olanını ama Rose Gold yani benim kullandıklarımla hiçbir alakası yoktu. Yine beyaz diye ve yorumları iyi diye bunu seçmiştim ve çok memnunum. Hiçbir sorun çıkartmadı. E, suyu kendiniz ekleyin. Yani suyu da almasın arkadaşlar ya fincana göre. Hani benim onlar çok aradığım özellikler değil aslında. Sadece benim için görüntü önemliydi. Ama şu an kullandığım bütün, bütün ürünlerden çok memnun kaldığım için sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi Arçelik'in bir modeli. Bunun da bir sürü siyahı, farklı rengi var. Ben bunu tercih ettim. Şurasının gri geleceğini tahmin ettim ama kırmızı geldi. Benim aldığım, benim baktığım modelde burası griydi. Ve rose gold olanı var ya da gold'tu pardon, rose gold'tu. O gelecek sandım. Kırmızı geldi. Değiştirmedim artık çok ince bir detay olduğu için. Kahveyi koyuyorsunuz. Olduğunda zaten şurada kırmızı ışık yanıyor ve atıyor. Oradan bu kadar basit aslında. İkililerini alabilirsiniz. Hani tabii ben mesela dört beş kişi işte beşten fazla yani altı kişi falan geldiğinde bunu yapıyorum. Bu normal dolabımda duruyor. Bu da şöyle şurada bir düğmesi var. Bu şekilde çeviriyorsunuz. Bu da pratik. Çok kişi olduğunda bunu da kullanırım diye bunu kimseye <laughs> vermedim. Bu benimle duruyor. Dediğim gibi bunda üç dört tane yapıyorum. Bunda altı taneye kadar yapıyorum. O yüzden bu dolabımda durduğu için ve gözükmediği için bu benimle kaldı. Bu Karaca'nın Rose Gold serisinin bir kahve makinesi. Ee, sonrasında şunların ikisini de gösterdim. Ee, yine Rose Gold olan blenderlarımı da hiç kullanmamıştım. Sadece mikser şeklinde olanını kullanmıştım. O da Rose Gold'tu. Dolapta duruyordu. Çok rahatsız etmiyordu ama annem iş yerimize bir şey alacaktı. Ee, işte blender seti alacaktı. Sonra almış gelmiş ve beyaz ve Philips almış. Yani benimkinden daha iyiydi o settekinden. Ay dedim bu çok güzelmiş falan. O da hemen aa sen beyaz istiyordun sana bunu verelim. Sen evdekini tesise gönder dedi iş yerimize. Öyle yaptık. Zaten onu da çok kullanmamıştım. Bunda böyle başlığı çıkıyor. Yine buraya e, çırpıcıyı takabiliyorsunuz. Şöyle bir blender var. Bunu da çok kullanıyorum tatlılarda, her şeyde. Yani çok memnunum. Philips'in bu yedi yüz watt olanı bendeki. Yine beyaz olduğu için de böyle bence çok şık duruyor. Siz de alacaksanız bilmiyorum, hani pembe sevenler var, yeni gelinler, bunu biliyorum ama ya bence alacaksınız böyle modası geçmeyecek ve her mutfakla yani her şeyle olabilecek bir renk alın. Benim tavsiyem. Kullanarak tabii ki deneyimleyerek fark edeceksiniz veya gözünüz yorulduğunda anlayacaksınız. Ama ben baştan hep böyle düşündüğüm için hiç de pişman olmadım.
Sonrasında e, gelelim waffle makinama. Waffle makinamı da Rümeysa hediye aldı. Şöyle bir makina. Daha öncesinde ben tost makinemde yapıyordum ama bu geldikten sonra tost makinenin ısınmasıyla ve bunun pratikliğiyle tost makinesinin bir alakası yok bence. Takıyorum, iki saniye sonra ısınıyor ve şöyle ayarı var bir, iki, üç, dört diye. dörtte çok sıcak oluyor. Waffle'ınızı döküyorsunuz ve otuz saniye içerisinde direkt e, waffle'ınız hazır. Hamuru çok güzel yapıyor, kabarıyor ve tam böyle o kafelerde yediğimiz waffle'lar gibi oluyor. Çok pratik. Buradan da çıkarıp rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. O yönden de çok seviyorum ben. Ama böyle hamur tutmuyor zaten, çok çabuk kirlenmiyor. Ama temizliği de çok pratik. Bunların da aynı şekilde sürekli siliyorum her kullanımdan sonra. Çok rahat oluyor. Bu da böyle. Bu da Korkmaz'ın Mia Waffle diye geçiyor ama e, şu an Karaca'nın bir waffle'ları çıkmış. Bu arada beyaz bulamamış Rümeysa. Biliyor beyaz sevdiğimi ama o yüzden siyahını almış bulamadığı için. Ama şu an Karaca'nın bir waffle makineleri çıkmış. Beyazı o kadar güzel ki olsa tezgahımda mutlaka durur. Pembesi var, moru var ama beyazına bayıldım. Hem modeli çok tatlı hem de görüntüsü böyle çok iyi ve güzel yaptığını da tahmin ediyorum. Onun da linkini aşağıya bırakayım. Oradan bakın. Onu gerçekten çok beğendim. Yani o aklımda ama bu da çok güzel yaptığı için işimi görüyor. Dediğim gibi tezgahta hepsini tutacaksanız mutlaka aynı renk alın. Ama benim birkaç tane farklı renk olması değiştirmiyor. Çünkü iki tanesi zaten tezgahımda duruyor. Ee, gelelim tost makinama. Tost makinem de yine Rose Gold'da arkadaşlar ama şu şekilde değildi. Bakın şu ağzı şu şekilde değildi, bastırmalı. Ee, sonrasında bunu teyzem almıştı. Çok memnun kalmıştı ve ben de yine tost makinamı ne yapacaktım? Ha, anneannem tost makinesi alacaktı. Dedim ki anneanne sen benimkini al, ben kendime yeni alayım. Anneannem benimkini aldı ve ben kendime yeni aldım. O hani zaten güzel yapıyordu. Diğeri de güzel yapıyordu. Memnundum ama bunun kadar değil. Bu gerçekten tam böyle sanayi usulü tost yapıyor arkadaşlar. Bakın modeli şu şekilde. Şurada iki tane düğmesi var. Ayarlanabilir. Ben bunu da waffle'da denedim. O da çok güzel oldu. Şöyle açıyorsunuz. İçi de şöyle şu şekilde. Ve böyle ben tosta ekmeği tamamen ezilmiş şekilde seviyorum. Yani kabarık ekmek sevmiyorum. Şu an yine canım istedi anlatırken bile. Kabarık şekilde seviyorum. O yüzden bu çok güzel şu bölümü sayesinde çok güzel bir şekilde bastırılıyor. Derecesi yine çok iyi. Yani çok çabuk ısınıyor. O yönden de çok iyi. Takıyorsunuz, beklemiyorsunuz ısınmasını. Bundan da çok memnunum. Bu da Emsa'nın Bella Gusto modeli. Şöyle ağır bir model. O yüzden bu da yine tezgahımın altında duruyor. Hepsi böyle memnun kaldığım ürünler gerçekten. Memnun kalmadıklarım, kalmadıklarımı zaten sizinle paylaşırdım. Hani ya bu özelliğini sevmiyorum diye.
Ama çok memnun kaldığım ürünler. Sadece dediğim gibi kahve makinesi dört kişilik yapıyor. İkili olsa bir sekiz kişi, altı kişi kesin çıkardı. O yönden iyi ama ikili de yoktu bu renk. Çıkarın, buradan <laughs> markalara sesleniyorum. Beyaz çıkarın arkadaşlar. Yani bence rose gold, pembe, kırmızı çok da önemli değil. Beyaz olmalı. Beyaz ve siyah ana renkler olmalı. Ama benim gibi hani marka takıntınız yoksa hangi markadan olduğu önemli değil. Aynı renk olsun diyorsanız, çünkü uzaktan zaten markaları belli olmuyor. Böyle daha iyi. Ayrıca bir bıçak setim duruyor tezgahımda. Bu kadar. Benim set, e, tezgahım bu kadar. İsterseniz sonrasında buzdolabım olur, e, mikrodalgam, işte ocak setim olur, sebilim, e, işte televizyonlarım falan, büyük eşyalarımın, beyaz eşyalarımın olduğu bir videoda çekerim. Memnun muyum? Genel olarak Vestel ama farklı markalarda var. Memnun muyum? Onları da çekerim, paylaşırım. Aşağıya yorum bırakmanızı istiyorum. Bir de bir şey isteyecektim sizden ama unuttum. Ha, bir de ütümü göstereceğim. Ütüm içeride, onu getirmedim buraya. Orada onu da göstereceğim. Çünkü onda çok sorun oluyor. Ha, bir de ayrıca ben de Fakir'in, biliyorsunuz şu an dolap hesabımdan sattım ama Fakir'in şeyi vardı. E, akıllı süpürgesi vardı. Robot süpürge dedikleri. İşte bir sürü marka çıkardı ondan sonra. Ben onu alalı da çeyizimden tabii düğünümden önde, önce alındı o. Onu alalı da çok oldu. Kullandım biraz ama bana uygun değil arkadaşlar. Bilmiyorum, Xiaomi bir sürü marka, üst markalar çıkardı. Bir sürü farklı fiyatları var. Benim de aldığım iyiydi yani. Ama ya çekiş, çekmesi de güzel. Ama benim istediğim temizlik o değil arkadaşlar. Hijyen o değil. Yani bilmiyorum ya. Evet süpürüyor ama o tozu alıyor oradan oraya. Bazen halıdaki bütün tozları almıyor. İşte yok evi tanıması lazım, tanıyor ama ya benim istediğim temizlik değil. Her şeyi kaldırmanız lazım. Ben onun gideceği kadar tın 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 gidiyor. O gideceği kadar ben zaten yarım saatte süpürürüm evi. O yüzden çok bana uymadı. Şu an bir el süpürgesi istiyorum. Yani şarjlı bir süpürge istiyorum. Dyson istiyorum. Onu da son çıkanlarını falan çok merak ediyorum. Belki onu alırım. Hani hemen böyle pratik süpüreyim. Çünkü ben her gün yemekten sonra hiç sofrayı, yani mutfağı süpürmek istiyorum. O bence çok pratik. Yani sizin süpürdüğünüz gibi süpürmüyor o akıllı süpürgeler. Öyle bir şey hayal etmeyin. O yüzden de alacak olanlara bunu tavsiye edebilirim. Yani sanıyorsunuz ki o ben bir daha asla süpürge yapmayacağım, asla evi temizlemeyeceğim, o bütün evi temizleyecek. Öyle bir şey yok. Silen özellikleri de çıkmış ama yani benim gibi temizlik konusunda takıntılıysanız çok da bir işe yaramıyor bence. Bunu da söylemek istiyorum. Satıldığı için gösteremiyorum ama şuraya fotoğrafını koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Yani ne kadar farklı olabilir bilmiyorum. Hani üst modelleri belki daha iyidir ama dediğim gibi sizin temizlediğiniz gibi, sizin süpürdüğünüz gibi asla süpürmüyor. Onu da söylemek istedim. Şimdi gelin ütüme bakalım. Sonra bu videoyu bitiririz zaten artık.
Ütüm bu arkadaşlar. Philips'in Perfect Elite Plus'ı olanı. Bir sürü farklı renk var. Biz bütün aile bunu kullanıyoruz. Annemde moru var, teyzemde böyle koyu lacivert gibi olanı var. Hepimiz çok memnunuz. Bu son çıkanı zaten biliyorum. Fiyatları çok yüksek ama kesinlikle değiyor arkadaşlar. Benim bu küçük odamda bu burası sürekli böyle duruyor. Eğer sizin de böyle koyabileceğiniz bir giyinme odanız, çamaşır odanız varsa mutlaka bunu alın. Yoksa hani bunu sürekli kaldır, koy, bekle çok şey sürüyor. Prize taktığım gibi, fişini taktığım gibi şurada üç tane düğmesi var. Ee, buna basıyorum ve direkt bir dakika içinde ısınıyor. Suyu dolduruyorum normalde. O, şu an çalıştırmadığım için e, su yok. Çalıştıracağım zaman su dolduruyorum. İçinde böyle deterjanla yıkıyorum. Bu kireçler olmuyor. Şu şekilde kilitleyebiliyorsunuz veya açabiliyorsunuz düşmesin diye. Buna bastığınızda sürekli buhar veriyor. Şurada yine bir tuşu var. Bununla da kendiniz istediğiniz şekilde buhar veriyorsunuz. Çok güzel açıyor. Yani o kadar güzel açıyor ki. E, bazen kireç oluyor. Şuradaki düğmeleriyle zaten o size uyarı veriyor. Şuradan da kirecini temizliyorsunuz. Çok basit kullanımı, asla bir zorluğu yok. Ama gerçekten diğer ütülerle kıyaslanamaz. O yüzden de ben bunu tercih ettim. Gerçekten çok memnunum. Sizlere de söylemek istedim. Özellikle modeli de çok şık bence. Süpürgem de bu renk. Yani ben görüntüsünü de çok seviyorum. Benim sürekli burada duruyor. Ütü yapacağım zaman hemen getiriyorum. Yani takıyorum, şefe çalıştırıyorum. Gerçekten çok güzel bir model. Bunun da alt modellerini, yani bir tık altında alabilirsiniz. Fiyatı yüksek gelirse. Ama kalitesinden, e, yapacağı işten asla bir düşünceniz, bir soru işaretiniz kalmasın. Gerçekten çok memnunum. Çok güzel bir model. Süpürgem de bu arkadaşlar. Philips'in Marathon Ultimate olanı. Bendeki Rose Gold rengi şu şekilde. Bu başlıklar değişiyor. üç dört tane başlık geliyor. Küçük koltuk için olanları falan var. Bu borusunu buraya takabiliyorsunuz veya arka kısmına. Şu şekilde kumandası burada. Yani süpürürken çok rahat kapatıp açıp ayarını yükseltip azaltabiliyorsunuz. O yönden çok pratik. Ama dediğim gibi yani süpürmesinde hiçbir sorun yok arkadaşlar. O kadar çekiyor ki halıları kaldırıyor. Yani bunun gibi temi-, bunun temizlemesinden, bunun süpürmesinden sonra tabii ki de, e, diğer robot süpürgenin süpürüşünü, çekiş gücünüzü beğenmiyorsunuz. Ben bundan çok memnunum. Buradan da çok kolay bir şekilde şu düğmeye basıyorum ve şu toz torbasını çıkarıyorum. Toz torbası zaten çok kolay bir şekilde temizleniyor. Hemen bunu şu şekilde kapağını açıp temizliyorum. Arada içini de temizliyorum. Gerçekten bundan çok memnunum. Annem bunun ışıklı olanını kullanıyor, mavisini. O da harika. Siz yerde yo-, toz yok sanıyorsunuz ama o kadar her şeyi gösterip her şeyi çekiyor ki. Alacaksanız onu alın. O da çok güzel. Onun da linkini bırakırım. Benim kullandığım küçük ev aletlerim ve memnun kaldığım ürünler böyle, bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir size.
Çok da bir şey değilim yani, yirmi yıllık ev hanımı değilim. Anlatamıyorum, öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Bu kadar. Benim için kullanım amaçlarıma, e, isteklerimin doğrultusunda benim çok güzel isteklerimi karşılıyorlar. O yüzden memnunum. Dediğim gibi aşağıya linkini bırakacağım. Instagram'dan da paylaşıyorum. İşte bunu böyle yaptım, bunu öyle aldım. Mesela tencerelerimi bile orada gösteriyorum ara ara. İşte böyle bir sıkıntı oldu diye. O yüzden beni Instagram'dan da takip edin. Çünkü sık sık mesela Vileda'mı dahi orada gösteriyorum. İşte linkini isteyenler oraya, oradan çok daha kolay ulaşabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.